Elimde sahte DeWalt'ın bataryası var. Bunların en büyük problemi bataryayı şarja taktığınız anda iki üç dakika sonra dolu gösteriyor. beş on tane de vida sıktıktan sonra batarya bir anda bitiyor. Şimdi bunun batarya değişimini yapacağız. Batarya değişimini nasıl yapacağımızı size tek tek göstereceğim. Bakın burada bataryanın full gösterdiğine bakmayın. Aslında bunun pilleri bitik durumda. Şimdi benim elimde çıkma laptop pilleri vardı. Ben bunları değerlendirerek kullanacağım. Nasıl yapacağımı da size tek tek adım adım göstereceğim. Öncelikle bataryanın içini söküyorum. Laptop pillerimi getirdim. Kontrollerimi sağlayacağım. Bunları paralel bağlamışlar. Buradaki puntaları sökeceğiz. Bir öncelikle burayı ölçüyorum. üç nokta yedi geliyor. Diğer tarafı ölçüyorum. Bu seri bağlı. Bu taraf üç nokta dokuz, dörde yakın. Öbür tarafı ölçüyorum. Orası da üç nokta dokuz, dörde yakın. Biraz daha bataryam var. Onu da getiriyorum. Bunların da ölçümünü yaptığım zaman üç nokta yedi geliyor. Yani bu üç nokta yedi gelenleri bir araya getireceğim. üç tanesini bir araya getirsem bana yeterli olacak. Şimdi bu bataryanın puntalarını öncelikle ayıracağım. Hepsinin voltajını tek tek kontrol edeceğim. Sağlam olanları seçeceğim. Puntaları kısa devre yapmadan dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Yüzeylerini iyice temizliyorum. Bunlarda herhangi bir şişme falan yok, bir problem yok. Zaten laptop aslında çalışıyordu, bir sıkıntısı yoktu. Laptopu çalıştırmayan batarya sizin bu şarjlı cihazlarını çalıştırabilecek kapasitede olabilir. Şimdi ben pil dolum cihazımla voltajını da görebiliyorum. Pillerin voltajına bakarak kapasitelerinin aynı olup olmadığına bakıyorum. üç nokta altmış sekiz, üç nokta yetmiş olan üç tane pili bir araya getireceğim. Yani üç nokta yedi zaten aslında bu pillerin boş hali. Bunları zaten biraz şarja tuttuğum zaman piller dolmaya başlıyor. Onun için fazla tutmuyorum. Bir sıkıntısı yok. Yani hata vermedi cihaz. Pillerin sağlam olduğunu gösteriyor. Şimdi devreden eski pilleri söküyorum, çıkartıyorum. dört tane bağlantısı mevcut.
Çok fazla bir şey bilmenize gerek yok. Bakın, gerekirse resim çekin. Adım adım nasıl söktüyseniz aynı şekilde takacaksınız. Artıyı eksiye dikkat edeceğiz. üç tane pil zaten seri bağlı. Yani üç nokta yedi çarpı üç volt var burada şu an. Tabi bunların dolu hali kaç ediyor? dört nokta iki ediyor. Boş hali üç nokta yedi, dolu hali dört nokta iki. Yani ortalama olarak on iki nokta beş civarı bir dolum voltajının olması gerekiyor. Kendi yaptığım aparat ile piller seri bağlantı olacak şekilde pilleri sıkıştırıyorum. Aralarında boşluk istemiyorum. Başka cihazlardan çıkma punta telleri, onları değerlendirip kullanacağım. Punta makinam, bunu yurt dışından AliExpress'ten almıştım. Puntası gayet güzel, verimli, bir sıkıntı yaşamıyorum. Her bir noktada ikişer kere punta yapıyorum. Bu cihazlara normalde beş pil takanlar var. Ben pek sağlıklı bulmuyorum. Çünkü B M S'nin de değişmesi gerekiyor. beş pil takmak yerine bu üç pili değiştirerek daha kaliteli pil takarak bunun kapasitesini arttırmak zaten mümkün. Eski çıkma telleri kullanıyorum. Bu cihazın bataryası bana ait olduğu için çok fazla özen göstermiyorum. Yani yeni tel neden kullanmıyorsun diye söylemeyin. Hatta bir arkadaş dışı saç kaplı bir buçuk voltluk pillerin dışındaki sacı keserek punta teli olarak kullandığını söyledi. Ben daha onu denemedim. Mümkündür, olabilir. Diğer tarafın bağlantısını hazırlıyorum. Daha sonra da çıkarttığım pilin bağlantılarına bakarak, bakmaya da gerek yok. Aynı uçlardan buna geçiyorum. Yani ondan sökeceğim, buna takacağım. Şimdilik piller hareket etmesin diye bu bantı bu şekilde çektim. Voltajıma bakıyorum. on bir nokta on sekiz. Bakın dört tarafında dışarıya doğru çıkıntı var. Bunları buradan çıkarıp zaten biraz uzunlar. Aynı şekilde diğer tarafa aktaracağım.
Uçları düzeltiyorum. Her bir noktaya yine ikişer tane puntamı yapıyorum. Benim için yeterli. Bağlantıları hazırladım. Bakın iki tane ışık yanıyor şu anda. on bir nokta on sekiz volt şu an içinde var. Normalde on iki nokta dörtlere çıkması gerekiyor. Yani aslında bataryamız şu anda boş. Pillerin ısınmasına karşı ısı sensörümüzü yerine koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Piller ısınırsa devreyi otomatik olarak kesmesi adına. Şimdi cihazı toparlıyorum. Cihaz dediğime de bakmayın, bataryadan ibaret. İki ışığımız hala yanıyor. Bağlantıda bir problem yok. Arka kapağını kapatıyorum. dört tane vidasını sıkıyorum. Şimdi kısa bir deneme yapacağım. Bunu hemen doluma bırakacağım. Önden bir ölçüyorum tekrardan. on bir on sekiz. Bir, bir dakika kadar şarjda bırakacağım. Öncelikle bir cihazda deneyelim. Problem yok. Çalışıyor. Gücü de yerinde boş olmasına rağmen. Şimdi bataryayı doluma bırakalım. Bir, bir dakika kadar cihazı dolumda bırakıyorum. Kırmızı yandı. Çıkarttım, taktım. Kırmızı devam ediyor. Bir dakika sonunda ölçümlerimi yapıyorum. on bir nokta kırk geliyor. Yani bataryamız artık doluyor. Öyle bir iki dakika sonra ışığında kırmızıdan yeşile geçme olayı kalktı. Gayet başarılı.